Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sesimi duyuyorsunuz. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. İki saattir giriş yapmaya çalışıyorum. Tam yapacağım, birisi beni öldürüyor. Arkadaşlar, Roblox'a nasıl gireceğinizi e, Shorts videosunda paylaşacağım. Denedim arkadaşlar e, size tanıtmayı. Çünkü çünkü yani nasıl gireceğimizi buldum. Hem böyle ülkenizi falan değiştirmenize gerek bile kalmıyor. Bu arada V P N'im Proton. İsteyenlere duyurulur. Şimdi arkadaşlar, benim bir taktiğim var burada. Şöyle e, siyah takımı yok etmişler. Arkadaşlar, en alt kattan en kö köşeye bir tane bombayı koyuyorsunuz. Bu kadar. En alt kat mesela burası. Ama burayı yıkmışlar galiba. Şu köşeye koyarsak şimdi patlayacak arkadaşlar, kaçmamız lazım. Bakın yok oldu. Şimdi şunu da patlatalım. Ee, şu da pat, şurayı da patlatalım. Ee, şimdi arkadaşlar yan tarafta gidecek. Evet. Vallahi her fırsat bulduğumda aynı taktiği yapıyorum. Şu merdivenden kaymasa iyiydi. Şuraya bir duvar örelim. Ki düşmesin, değil mi? Ama ben duvarın iç duvar düştü. Neyse. Allah gidiyor. Gidiyor. Hadi. Hadi. Ucunda kaldı ya. Neyse. Sen sarı takımdın değil mi? Ee, yeşile doğru bir yolculuğa çıkalım. Şu grappling hook'u arkadaşlar çok seviyorum. Ne güzel. E, işte binadan binaya gitmemize yarıyor. Bu kadar. Ama bir türlü düzgün duramıyorum. Aynı yere atıp atıp durma şu grappling hook'u. Neyse, G Teal'a gidelim arkadaşlar. Teal diye geçiyor bu arada burası. Şimdi turuncuya doğru. Bu, bu skin arkadaşlar. Skin'in şöyle bir anlamı var arkadaşlar. Hani az önce gördünüz değil mi? O skinin anlamı şu şekilde. Grow a Garden ve Steal a Brainrot yapımcıları kapışıyor. Ben, ben de burayı yok etmeye geldim. Niye vuruyorsun bana? Neyse. Onlar kapışırken kimin kim daha çok o skin'i, yani o Grow a Garden'ın skin'i, bir de Steal a Brainrot skin'i var. O kadar da şey, o kadar da yaygın değil.
Bu arada arkadaşlar Steal a Brainrot videosu asla gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar oyunda bir şey var galiba. Çünkü ne zaman oyuna girsem oyunda takıla takıla gidiyorum. Ben daha önce V P N'den dolayı böyle sanıyordum. Ama V P N'den dolayı değilmiş. Oyunun kendisinden dolayıymış. Ya bunlar nasıl böyle aşağı düşmüyor ya? Minecraft oynasak tamam diyeceğim. Ah, öldürecek beni. Vurma. Gel buraya. Çok güzel. Ama geldi geri, patlat. Patlat, patlat, patlat. Çok güzel. Bom. Patladı. Şu, lan. Yürü git lan. Yürü. Lan yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. İkimiz de öldük. Ne işe yaradı? Gel. Geri zekalı. Lan. Selamünaleyküm lan. Bizi patlatıyor alttan. Alt katta mı lan bu? Vay o e. Hı. Geliyorum lan oraya. Sen görürsün şimdi. Allah dur. Ah, son anda. Biz elendik galiba. Yok, en üst katımız var. Dur ben şunu bir el... Dur ben şöyle bir yeşile gideyim. Aa, git. Lan gitsene ya. Allah Allah. Ya çok arkadaşlar oynarken çok sinirleniyorum ben. Git. Yürü git ya bak. Bizim üstü patlatma ne işine yarayacak? Affedersin. Şu grappling helleyi atayım ben bir. Ya sizin spawner'ınız yok. Aha, spawner'lar buradaymış. Patlat patlat. Kaç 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 kaç. Düştüm. Bom. Çok güzel. Eledim sizi lan, ne oldu? Ezik. Ezik. Şu T L Team elenmişti değil mi? Kimse yoktu. Kırmızı takıma doğru ilerliyorum. Aa, Egor. Egor Noob. O ne biçim ismi? Egor diye isim olur. Yani sen kimin kulesi ateş ettiğini zannediyorsun? Hocam oradakiler elendi yalnız ama yani. Şu tarafa doğru at. <sighs> Onu bana atmanın ne manası vardı mesela? <clears throat> Düştük. Neyse. Ya şu tur yeniden başlasın be artık ya. Yellow Team elendi. Takımdan Egor Noob. Bakın Egor Noob. Ben ona gıcık kaptım.
E, kim kazandı? Hmm, turuncu. Aa, Orange Team kazanmış. Turuncu. Ya beni en alt katta başlattı ya. <laughs> Üst katlarda başla. En üst katta. Yeşil takım bittiniz oğlum siz. Ben gidemiyorum. Yeşil takım. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Eli saldıracağınız takımı önce bir seçin. Yakınsa yürüyerek, uzaksa grappling hook atarak gidin. Tabi benim gibi uzaya atmayın. Gel lan, gelme lan buraya. Buraya gelme. Ben arkadaşlar şeye gideceğim. Mora gideceğim. Tam ortalarından geçtim. Çok güzel. Ya vurma bana, vurma. Araçlar. iki bin beş yüz para. Bunlar Robux'lu mu? Evet, Robux'luymuş. Tabi Robux'suz bir şey satmaz beyefendiler. Şimdi arkadaşlar bir taktik yapacağım bakın. Öncelikle en alt kattan ufak bir parça alıyorsunuz. Ardından düşmanın en alt katından ufak bir parça alıyorsunuz. Ve tebrikler. Artık düşmanın üstüne en iyi sızan kişi sizsiniz. Yani kendi üstünüzden de bir, bir zahmet feda edin yani. Diyeceğim de burayı yok etmişler. Köşeye bir bombayı bırak. Kaç. Kaç kaç. Ay, kaçamıyorum. Gidiyor. Ay. Son anda. Çok güzel. Plan yap, plan yapmam lazım. Şimdi bombayı bıraktığım gibi kendi üstüme doğru grappling hook atacağım arkadaşlar. Plan bu. Kaç! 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 Anladın mı? Kaç. Çok sinirlendim arkadaşlar şu anda. Sarıya doğru bir grappling hele. Lan bizim takıma. Team Sami bak. Çok kaşınıyorsun sen ama. Benim bu binayı terk etmem lazım. Hocam ben sizin binaya girmeyeceğim. Sizin bina, sizin binanız o. Binanız size girsin. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Ee, kaçacak yer. Kaçacak yer yine yok. Bu sefer arkadaşlar grappling hook'u daha yakın bir yere atmam lazım. Bırak. Şuraya at. At şuraya. Çok güzel. Tam havadayız. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ben oraya atladım grappling hook'u. Sallama oyun. Tamam. Şimdi sarıya geri döndük. Çünkü sarıyı yok edeceğiz. İntikam planı. İntikam. Kaçmam lazım. Merdiven patladı. Çok güzel.
Düşmese iyi. Hayatta kalamam arkadaşlar. İmkansız. Kaçacak yer de yok. Ya bu siz nereye bağlısınız? Ha, şuraya bağlısınız. Şuraya geldik mi? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar geri Tel Team'e gitmem lazım. Hızlıca git. Hızlıca git. Hızlıca git. Çıldırtıyorlar beni arkadaşlar ya. Şu yeşil takımı bir elesek mi ya? Zaten elenmek üzere, ufak bir parça kalmış elenmeye. Adamlar optik illüzyon yapmışlar. Bırak. Çok güzel. Şu ufak bir parçayı şöyle patlatırsak çok makbule geçer. <sighs> Sinirli değilim. Çok güzel de ya. Ya bunlar nereye bağlı arkadaş? Bakın arkadaşlar hiçbir bağlantı yok. Minecraft mı oynuyor sanki? Tamam, Minecraft oynasak güzel oldu. Bu neymiş? Artık Black takımdasın. Güzel. T L Team'e doğru gidelim. Ya, ramak kalmış elenmelerine. Genelde çok böyle oluyor elenmeye yakın. Böyle oranın tam bir noktası var. Allah! Ağırlığı öne verince tabi düşer. Green Team elendi sonunda. Allah rızası için. Şu bina nasıl elenmesin arkadaşlar? Bu bina nasıl elenmesin? Neyse. Mora doğru gidelim. En sağlam ikinci bina morda. Birinci çünkü kırmızı. Çok güzel. Grappling heleleyi şuraya atalım bir. Kaçış alanımız var değil mi? Var. Yokmuş. Aha, spawnerlardan birisi. Ha, kaçış alanımız varmış aslında. Yıkılıyor. Bina yıkılıyor, yıkılıyor. Purple Team elenmiş oğlum, ne bomba bomba. Şöyle. Kaç kaç kaç. Ay, bomba düştü. Bomba senin düşeceğin yerin gelmişini geçmişini. Son anda çok erkeksi bir çığlık attı. Ya bu, bu niye böyle? Gördüm. En karmaşık üs. Ay, ay, çok güzel, çok güzel. Ben bu üssü yok edeceğim. Şöyle dursun. Bom hadi. E, patladı, hiçbir şey olmadı. Neyse, aha. En sevdiğim. Arkadaşlar üsler böyle olunca yok etmek çok kolay oluyor, biliyor musunuz mu? Bir dakika ya, ben hangi takımdaydım? Siyah, evet. Diyeceğim de siyahın, siyah takımın feri gitmiş. Şöyle en alt katına doğru yavaşça gidelim. Güvenli mi? Güvenli. Nereye tutunuyor bu? Şurası.
Şurası. E nereye tutunuyor bu? Yeşil takım da eğlenmedi. Son anda, son anda. Evet, gidiyor, gidiyor. Gitmedik. Ya siz nereye bağlısınız ya? Bunlar nereye bağlı? Ha, şimdi anladım. Anlamamışım. Ya elendi yazmadı. Acaba daha önce de daha önce mi elendi yazdı ya? Arkadaşlar yorumlara bir yazar mısınız ya? Daha önce mi elendi? Şurada bunu korumamız lazım. Çünkü bizi elemeye çalışıyorlar. <sighs> Kim ateş ediyor ya bizi? Ya kim ateş ediyor? Aha. Buldum seni. Gel lan buraya. Sen misin lan bizim üsse ateş eden? Ee, sen misin lan bizim üsse giden? Siz kimin şekil yaptığınızı zannediyorsunuz ha? Gel lan buraya. Ha? Takımdayız takım. Team team. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geldi. Gelme. S G. Yürü git lan. Yürü git lan. Kılıçlar çekildi. Iı, tüfek icat edildi. Bomba icat edildi. Mertlik bitti. Bak, bizim takım hala eğlenmedi mi lan? Koru. Canın, canın pahasına koru. Canın pahasına koru. Burada var ya bu acil. Bizi elemeye çalışıyorlar. Elendik. Eğlendik. Yellow team. Tamam, hangi takımdayım? Ya niye yavaş ki bu oyun? Allah. Arkadaşlar çok uzun bir aradan sonra video attığım için hmm, videoyu birazcık uzun tutacağım. yirmi dakikalık bir video olabilir. Bu arada inşallah bu videolarımı izliyorsunuzdur. Şurayı bir inceleyeyim arkadaşlar. Hı, şuraya. Şuraya şöyle bombayı bırakacağım. O üstün bağlantısı gidecek diyeceğim de. Nasıl yapıyorlar ki? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Benim laf veremediğin neydi lan? Ancın çocuğu. Böyle gıcık oluyorum arkadaşım. Neyse ben yine taktiğimi uygulayayım. Patlat. Patlat. Grappling heleleyi at. Atacağın yerin gelmişini geçmişini yedi sülalesini. Neyse.
Şöyle çıkalım hemen. Ee, gitmemiz lazım. Bir ben ben o takıma gıcık kaptım. Arkadaşlar çoğu kişi bu taktiği biliyor ama kullanmıyor. Hani az önce gösterdiğim o taktik. Bizim hiç yok olmuş. Ya bizim takım nerede? Neredesiniz I Q? Ben Purple'a gıcık kaptım. Niye bilmiyorum ama ben Purple'a gıcık kaptım. Geliyorum. Geliyorum. Ya ben aşağı atıyorum arkadaşlar. Bu bu yukarı atıyor. Şöyle bombayı bırakalım. Kaç. Run away, run. Hatta duvar yap direkt. Yok oldu, yok oldu, yok oldu, yok oldu. Yok oldu. Evet, yeşil takım elendi. Ben orada pur purple yazmasını istiyordum ama neyse. Canı, canı sağ olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Sinir kap. Ben boşuna mı sinirliyim arkadaşlar? Ya düzgün. Düzgün git. Ha, ezan okunuyor. Siz dua edin, ezan okunuyor. Birazcık sakin olayım. Ee, şöyle. Bir sızdım. Çok güzel sızdım. At oraya grappling heleleyi. Bombayı at. At. Ve kaç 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 kaç. O taraf yok olacak arkadaşlar. Bom. Ay, gitti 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 gitti. Dağ gibi bina gitti. Şimdi kaçmam lazım. Alt taraf full yok olacak arkadaşlar. Şimdi buraya bomba bırakacağız. Bunların hepsi taktiksel şok arkadaşlar. Düşmanı taktiksel olarak şoka uğratacağız. Benim mor takımda ne işim var? Selamünaleyküm. <laughs> Ölmedi lan. E buna da şimdi görürsün sen. Selamünaleyküm. Adam A F K galiba. Şşt. Ev. Oğlum. Ya ben kılıcımı çalamadan adam nasıl? Gölge boks arkadaşlar. Black Team. Nane yedik arkadaşlar. Nane yedik. Nane yedik. Ee, saldırmasanız iyi olur. Ben dost. Ben not düşman. Ben düşman değil. Ih.
Ben düşman değil dememe rağmen halen daha üstünü yok etmek için plan yapan peki. Az daha düşüyorduk. Duvarın içine arkadaşlar bomba sabitledim. Bom. Allah. Tamam. Akıllandık. Bir daha da oraya bomba bırak. Selamünaleyküm. Aşağı doğru grappling heleleyi at. Duvarlarına bomba sabitleyeceğim. Hem de saatsiz bomba. Bombanın bile saati var Kemal Sunal'sı. Koskoca neydi lan? Mülayimin saati yok ha. Koskoca bombanın bile saati var. Mülayimin Mülayimin bile saati yok. Ya bomba. Seni bombarlı krokodillaya veririm. Evet, şu an bom. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Senin ne kafan dönü. Görüşürüz. Bak düzgün dur. Hoşça kalın. Bay bay.